Merhaba arkadaşlar, yeni bir rehber videosuyla karşınızdayım. Şimdi yeni başlayan arkadaşlar için böyle base nasıl yapılır temel olarak anlatacağım. Yani özellikle solo oynayanlar için en basit şekliyle nasıl rahat bir şekilde oyunu sürdürürüz, bunlardan bahsedeceğim. Evet, base'imizin yapımına geçelim. Ee, öncelikle bir tane Ice Flingomatic koyacağız hemen e, merkeze. Çünkü e, yaz mevsiminde tutuşma olacak. E, yani bütün eşyalarımız, işte sandıklarımız, yaptığımız craftlar hepsi yanacaktır. E, isterseniz base'inizi duvarla örebilirsiniz. Daha iyi olur, daha hoş duruyor. E, hem gelen kurtlara e, karşı savunursunuz base'inizi. E, direkt duvarlara saldırıyor yani size saldırmaktansa. E, tabii e, kapıları da yapacağız. Şimdi başlangıçta base'imizi çok büyük yapmaya gerek yok. Çünkü oyunu öğrenmeye çalışıyoruz. Ee, şimdi mavi e, kesik çizgili olan yere kadar e, yangını engelliyor. E, yani flingomatiğe sağ tıklayıp direkt çalıştırıyorsunuz. O zaman direkt söndürüyor. E, zaten bir tutuşma ya da yangın çıktığında e, alarm çalmaya başlıyor. Oradan anlıyorsunuz. Önce yemek yapacağımız crock potları yapıyoruz. İşte buzdolabıdır falan. Ondan sonra sandıkları yerleştiriyoruz. Topladığımız itemları koyacağız. İşte tabelasını falan koyabilirsiniz. Hani yerlerini şaşırmamak için. Ardından şimdi kaynaklarımızın olduğu yeri yapacağız. Önce duvarla çeviriyoruz. İçine sap saman ekeceğiz. Çemberin dışına çıkan yere de mermer tohumları ekebilirsiniz. Berlerimizi de ekiyoruz. Ardından craft istasyonlarını yapıyoruz. Yeni itemlar, silahlar, zırhlar craftlamak için. Zeminleri de istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Base'inizin karanlık olan yerlerine fire pit koyabilirsiniz. Çadırımızı yapıyoruz. E, ayrıyetten e, köşelere şimdi yaz mevsiminde e, yani ısınacak karakterimiz. Ondan korunmak için de endotermik fire pit yapmamız gerekiyor. Şimdi çemberin dışına e, yerleştirdiğimiz için de Ice Flingomatic söndürmeyecektir. E, yanına normal kamp ateşinden de koyuyorum ki e, işte kışında kullanabiliriz. Hem daha aydınlık olur. E, orta kısma bir tane kamp ateşi yeterli olacaktır. Ayrıca Chester'ımızı buraya koyarsak işte gekkolar sürekli hareket edeceği için otomatik olarak saman düşürecek. Yani yanına gitmemize gerek kalmayacak.
Şimdi beş altı günde bir e, kurtlar gelecek. E, gün sayınız arttıkça e, sayıları da artacak. E, onun için e, onları öldürmek için, yani onlardan korunmak için bir alan yapmamız gerekiyor. Yani tuzak kurmamız gerekiyor. E, diş tuzaklarını yapıncaya kadar e, bufalların e, ya da domuzların yanına kaçabiliriz. E, ya da zırhımız iyi durumdaysa, canımız da fazlaysa savaşabiliriz. Elimizde çok az sayıda e, kurt dişi varsa bunları en iyi şekilde kullanmak için bir sistem kurmamız lazım. E, duvarları bu şekilde yerleştiriyorum ki e, gelen e, kurtlar en iyi şekilde tuzaklara yakalansın. E, tuzaklarımızı sıralı bir şekilde yerleştiriyoruz. Karanlıkta kalmamak için de bir tane fire pit koyabiliriz. E, burayı daha da geniş yapabilirsiniz, yani e, kenarlarını birazcık daha uzatabilirsiniz. Yani o size kalmış. E, bu arada gelen hırsızları da bu şekilde öldürebilirsiniz. Evet, tehlikelerden korunma bu şekildeydi. E, oyunu keşfettikçe işte öğrendiğiniz e, craftları base'inize yerleştirebilirsiniz. İşte kuş kafesidir, kurutma askısıdır. E, daha yani binlerce e, eşya var. E, tabii ki yıldırımdan korunmak için de lightning rod'umuzu yapıyoruz. Onu unutmayacağız. E, anlatacaklarım bu kadardı. E, aklınızda bir fikir oluşturabildiysem ne mutlu bana. E, yeni rehberlerde görüşmek üzere. Bay bay.